Yabancıların Almanya'da ikamet, çalışma ve entegrasyonu hakkında kanun. Madde 7 Oturma İzni. 1. Oturma izni, belirli bir süre için verilen geçici bir ikamet iznidir. Bu izin, yasa maddelerinde belirtilen amaçlarla verilir. Ancak, bazı özel durumlarda yasa kapsamına girmeyen başka bir sebeple de oturma izni verilebilir. Fakat bu özel durumlar için verilen oturma izni, çalışmaya, yani bir işte kazanç sağlamaya izin vermez. Ancak, madde 4a'nın 1. fıkrasına göre çalışmaya izin alınabilir. Kısa açıklama, genelde oturma izni, eğitim, aile birleşimi, çalışma veya iltica gibi belirli sebeplerle verilir. Ama bazen yasa dışındaki özel durumlarda da oturma izni alınabilir. Mesela bir kişi sağlık sebepleriyle Almanya'da kalmak zorundaysa. Ancak bu durumda çalışmak için ayrıca izin alınması gerekir. Örnek durum, X kişisi Almanya'da bir tedavi görmek zorunda ve uzun süre burada kalması gerekiyor. Normalde oturma izni sağlık gerekçesiyle verilmez ama istisnai durumlarda bu yapılabilir. Ancak bu oturma izni, çalışmasına izin vermez. Çalışmak istiyorsa ayrıca izin başvurusu yapması gerekir. 2. Oturma izni, kişinin Almanya'da kalmak için belirttiği amaca uygun şekilde sınırlı bir süre için verilir. Eğer oturma izninin verilmesi, uzatılması veya süresinin belirlenmesi için gerekli olan bir şart sonradan ortadan kalkarsa, bu süre kısaltılabilir. Kısa açıklama, oturma izni, başvurduğunuz sebeple bağlantılıdır. Sebep ortadan kalkarsa veya şartları artık sağlamıyorsanız, oturma izni süresi kısaltılabilir. Örnek durum, X kişisi Almanya'da bir iş teklifi aldığı için oturma izni aldı. Ancak, X işten ayrıldı ve başka bir iş bulamadıysa, oturma izninin süresi kısaltılabilir ve Almanya'dan ayrılması gerekebilir. Sonuç, oturma izni genelde belirli bir amaç ve süreyle veriliyor. Eğer amaç değişirse veya izin için gereken şartlar artık geçerli değilse, bu iznin süresi azaltılabilir. Bu nedenle oturma izni alırken hem şartları hem de geçerlilik süresini dikkatlice kontrol etmek gerekiyor. Örneğin, X kişisi eğitim için oturma izni aldıysa, sadece bu eğitimi tamamlamak için izin almış olur. Eğitimi bırakırsa, oturma izni de geçersiz hale gelebilir.